JavaScript'te fonksiyonlarımızı çağırmak için bir yapı kullanıyoruz. Fonksiyonun ismini yazıyoruz. Sonra da parantez açıp kapatıyoruz. Yani şu şekilde bir fonksiyon yapısı oluşturalım. İsmi test olsun. Test. Şimdi burada document write diyorum. Çağırdığımda bana Jacob'ı yazdırsın diyorum. Tamam. Şimdi bunu çağırmak için benim kullandığım yöntem şu. Test yazıp iki nokta üst üste bu şekilde iki virgül nokta virgül koyacaktım. Baktığımda Jacob yazıyordu. Ben bunu yazmasam eğer ekrana hiçbir şey gelmez. Çünkü fonksiyonu tanımlıyorsun ama çağırmıyorsun. Fonksiyonu çağırmak önemli. Peki ya biz bunu fonksiyonu çağırmak için bu şekilde den de ziyade başka bir yöntem var mı? Mesela bir fonksiyonu biz böyle değil de şu şekilde tanımlayabiliyorduk. Var fonksiyon diyorduk. Var test diyorduk. Eşittir fonksiyon diyorduk. O yüzden buradaki isme gerek kalmıyordu. Ve bunu da test diye çağırmadan önce bir bakalım. Çalışmıyor. Test yazıyorum. Yeniden çağırıyorum. Gene çalışıyor. Bu da değişken yoluyla bir fonksiyon oluşturma metoduydu. Peki ya bunları kısa yoldan nasıl çağırabilirsiniz? Şu yapıyı kullanmadan. Evet, onun yolu şöyle ki test yazıyorum ben gene. Şurayı siliyorum. Normal fonksiyonumuz olsun kalsın. Burası önemli. Burada kullanacağımız yapı şu şekilde. Buraya bir parantez açıyorum. Şu şekilde. Evet, benim klavyem bozuldu. İngilizceye geçmiş. Türkçe'ye geçiyorum. Evet. Parantez açıyorum bu şekilde. Burada kapatıyorum. Sonra bir daha açıp kapatıyorum. Nokta virgül koyuyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman gördüğünüz gibi ekrana checkup yazılıyor. Ben burada fonksiyonu çağırmak için bir şey kullanmadım ama parantez kullandım. Nasıl ki biz test yazıp bu şekilde bir yapı kullanıyorsak bunda da aynı. Burada testin kısmını, yani test yazdığımız yeri şu kapladı arkadaşlar. Bakın şurası. Test yazdığım kısım burası. Şunlar zaten aynı. Bakın sondaki ifade şu kısımla şu kısım aynı. Oralara parametre yazacaktık. İşte JavaScript'te otomatik olarak fonksiyon çağırmak bu şekilde gerçekleşiyor. Eğer bu bir değişkene tanımlamış olsaydı var fonksiyon deyip var test diyeyim şu şekilde ve bir fonksiyon deyip içerisinde document write checkup yapısını kullansaydım bunu çağırmak için ne kullanacaktık sorusunun cevabında ise cevap gene aynı. Şu şekilde şuradan bir tane yapıyla beraber buraya gelip bunu buraya koyacaktın. Yine aynı şekilde bunu yapıştırdığın zaman F5'e bastığında çalışmadı. O zaman bura değilmiş, buraymış diyorsun ve doğru yere koymuş oluyorsun. Tabii ki elimizde kodlar olduğu için sürekli deneyerek yanıldığımız yer varsa görüyoruz. Şimdi ben burada yanıldım. Buraya koymam lazım. Fonksiyon burada başlıyor çünkü. Bu yapıyı gene kullandım. Gene yapı aynı gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde fonksiyonlarımızı otomatik olarak bir şekilde daha kullanmadan çağırabiliyoruz. Peki ya. Şimdi bir önceki derste öğrendiğimiz şeyi uygulayalım. Bir toplama yapalım. Otomatik çağırma ile birlikte. Fonksiyon toplama. Güzel. Burada x1 ve x2 değerler olsun. Parametreler olsun. Güzel. Hatta x3 de olsun. X4 de olsun. Bize kalmış nasıl olsa. Güzel. Sonuç diyorum. Sonuç. X1 artı x2 artı x3 artı x4 diyorum. Tamam, bu da güzel. Şimdi ben buraya document write diyerek de ekrana sonucu yazdırayım. Çok güzel. Şimdi ben bunu otomatik olarak çağıracağım. Site çalıştığında direkt otomatik olarak çağırsın. Ne yapacağım? Buraya fonksiyonumu yapısından sonra gerekli hamleleri yaparsam eğer burada çalışmış olacaktır. Şimdiki sıkıntımız ne? X1, x2, x3, x4 değerleri ne? Söylemedi ki bana. Şimdi şöyle bir şey olsaydı toplama adında bir fonksiyonumuz olsaydı ve içerisinde şu şekilde bir yapı olsaydı, şimdi ben burada yazardım içerisinde, derdim ki 4 virgül 8 virgül falan falan. Bunları yazardım. Şimdi böyle bir yapımızı artık kullanmıyoruz. Buradaki yeri nereye alıyor? İşte tam da burası alıyor. O yüzden artık buraya yazacağız. X1 için ben 10 veriyorum. Virgül. X2 için ben 8, 9 ve 7 veriyorum. 97. Insert'a bastım. Virgül. Buna da 7 verelim. Bu şekilde. Ve bunların bir number değişken olduğunu burada artık görebiliyorum. Şimdi çalıştıralım. 122'ymiş bu sayıların toplamı. Yani biz otomatik oluşturduğumuzda bir diğerinde nasıl o şu parantezleri koyuyorsak burada da onların yerine burası alıyor. Biz de artık kodlarımızı oraya yazıyoruz. Değerlerimizi, parametrelerimizi. Bu da fonksiyonları otomatik çağırdığımızda karşılaşacağımız bir sorundur. Yani nereye yazacağım falan. Şimdi peki ya böyle bir sistemde, böyle bir yapıda biz bir de yukarıda tanımlayalım x1'lerimizi. Mesela ne diyelim? Şu şekilde yapalım bu sefer de. Yukarıda tanımlayalım. Şu yapılarımızı silelim.
Buranın JavaScript'in bu kısmında bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben artık. Her neyse, burası sıkıntılı biraz. Ne yazacağız? Mesela ben değer 1 yazayım ve onun içerisine 5 atayım. Değer 2 diyeyim ve içerisine 10 atayım. Sonrasındakileri de değer 3 diyeyim. İçerisinde 8 atayım. Değer 4 diyeyim. İçerisine 11 atayım. Tamam. Buralarda değer birleri yazayım. Değer 1 virgül, değer 2 virgül, değer 3 virgül, değer 4. Bu şekilde bunları yazayım. Peki ya şurada ne olacaktı sonuç bakalım. 34, yani bu sıradan toplam 34'müş. Değer 2 yerine ben burada hadi diyelim ki 10'muş ya, 80 yazsam ne olur? F5'e bastığımda 34 olur ve x2'nin değeri, yani buradaki x2'nin değeri, yani değer 2'nin değeri, değer 2'yi görmüyor artık zaten. Hani değer 2 ile hiç farkında değil. Burası dolmuş değer 1 ile. Burası boş ya. Bakıyor burada bir şey yok. Üstü bir değer yok. O yüzden buraya yazdığım ifadeyi 80'i bu x2'nin değerini koyuyor. Sonralarda üstten alıyor. Çok iyi, güzel. Peki ya burada x1'e ben bir değer verseydim. Bakalım bu nasıl olacak? X11 oldu. Burada bir değer veremiyoruz. Buradaki bu tarayıcıda, bu editörde bu şekilde burada bir sabit değişken oluşturamıyoruz. Bu değişkenleri ya yukarıda oluşturacağız bu şekilde ya da aşağıda böyle oynayacağız. Buralarda değişken oluşturamıyoruz. Bu da PHP Storm'un biraz garip bir özelliği diyeyim. Çünkü diğerlerinde böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Her neyse, JavaScript'te işte fonksiyonlarımızı bu şekilde otomatik olarak çağırma yapısı bu şekilde oluyor. Bu şekilde biz yaptığımız zaman herhangi bir çağırma satırı kullanmıyoruz diyeyim. Kendi kendine otomatik çalışıyor site çalıştığında. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar da. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.